Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir seri katil. Sovyetlerin et yiyen canavarı lakabıyla anılan Andrey Çikatilo hakkında. Sovyetler Birliği'nin karanlık döneminde yıllar boyunca bir canavar serbestçe dolaştı. O bir katildi. O bir yamyamdı ve aynı zamanda bir aile babasıydı. Bu adam 53 kişinin yaşamını acımasızca sona erdirdi. Onun adı Andrey Çikatilo, namı diğer Rostov Kasabı. Sovyetler Birliği'nde 1978 ve 1990 yılları arasında 53'ten fazla kadın ve çocuğu öldürdü. Kurbanlarının çoğunu tren yolu ve otobüs terminallerinden seçti. Uzun bir zaman boyunca onun yerine masum bir adam hapse atıldı ve Andrey serbestçe cinayet işlemeye devam etti. Onun yakalanması Sovyet sisteminin çöküşüyle bile ilişkilendirildi. Çünkü suçlar sisteminin mükemmel Sovyet vatandaş imajına zarar vereceği korkusuyla uzun süre üstü örtüldü. Eylül 1978'de ilk cinayetini işleyeceği Şakati kentine taşındı. 22 Aralık akşamı Yelena isimli 9 yaşındaki bir kızı o yıl gizlice satın aldığı eski harap bir kulübeye getirdi. Ona tecavüz etmeye çalıştı ancak ereksiyon olamadı. Kız mücadele ettiğinde onu boğdu ve karnından 3 kez bıçakladı. Çocuğu bıçaklarken boşaldı. 1990'da tutuklanmasından sonraki verdiği bir röportajda Yelena'yı bıçakladıktan hemen sonra kızın boğuk seslerle bir şeyler söylediğini ve onu bayıltana kadar boğduğunu söyledi. Ve cesedi yakındaki bir nehre attığını hatırladı. Kızın cesedi 2 gün sonra yakındaki bir köprünün altında bulundu. 3 Eylül 1981'de Rostov şehir merkezindeki bir kütüphaneden çıkarken otobüs durağında duran 17 yaşında yatılı okulu öğrencisi Larissa ile karşılaştı. Daha sonra onu vodka içmek ve rahatlatmak bahanesiyle Don Nehri yakınlarındaki bir ormana çekti. Tenha bir alana ulaştıklarında Larissa eylemlerine itiraz ederken onu yere attı. Ardından kıyafetlerini yırttı ve cinsel ilişkiye girmeye çalıştı. Ereksiyon elde edemeyince çığlıkları bastırmak için Larissa'nın ağzına çamur soktu. Sonra onu döverek ve boğarak öldürdü. Bıçağı yanında olmadığı için cesedi dişleriyle ve sopayla parçaladı.
Ayrıca Larissa'nın meme ucundan dişleriyle bir parça kopardı. Ve ardından vücudunu yapraklar, dallar ve gazete parçalarıyla gevşekçe örttü. Larissa'nın cesedi ancak ertesi gün bulundu. Larissa'nın öldürülmesinden 9 ay sonra 12 Haziran 1982'de sebze satın almak için otobüsle Rostov'un Bagayevski şehrine yolculuğa çıktı. Donskoy köyünde otobüs değiştirmek zorunda kaldığı için yolculuğa yürüyerek devam etmeye karar verdi. Otobüs durağından uzaklaşırken alışveriş gezisinden eve doğru yürüyen 13 yaşındaki Lyubov adlı bir kızla karşılaştı. İkisi olası tanıkların görüş alanından çeyrek mil kadar beraber yürüdüler. Yalnız kaldıklarında Andrey, Lyubov'un üzerine atladı ve onu yakındaki çalılıklara doğru sürükledi. Elbisesini yırttı ve cinsel ilişkiye giriyormuş gibi yaparken onu keserek ve boğarak öldürdü. 27 Haziran'da cesedi bulunduğunda adli tabip, baş, boyun, göğüs ve pelvis bölgesinde açılmış 22 bıçak yarasına ait kanıtlar buldu. Kafatasında bulunan diğer yaralar, katilin Lyubov'a bıçakla arkadan saldırdığını gösteriyordu. Ayrıca Lyubov'un göz yuvalarında birkaç çizik tespit edildi. Lyubov'un öldürülmesinden sonra Andrey artık öldürme duygularını bastırmaya çalışmadı. Temmuz ve Eylül 1982 arasında 9 ila 18 yaşları arasında 5 kurbanı daha öldürdü. Otobüs ve tren istasyonlarında çocuklara, kaçaklara ve genç serserilere yaklaşmaya, onları ormana veya başka bir tenha bölgeye çekmeye ve genellikle bıçaklayarak, keserek öldürme alışkanlığı edindi. Ancak bazı kurbanlar çok sayıda bıçak yarası almasının yanı sıra boğularak ve dövülerek de öldürüldü. Kurbanların birçoğunun vücudunda ve göz yuvalarında çizikler mevcuttu. Patologlar bu yaraların bıçakla çizildiği kanısına vardı. Bu da araştırmacıların katilin kurbanların göz yuvalarını oyduğu sonucuna vardırdı. Andrey'in yetişkin kadın kurbanları genellikle fahişeler veya evsiz kadınlardı. Onları alkol veya para vaatleriyle tenha bölgelere çekiyordu.
Genellikle kurbanları ile cinsel ilişkiye girmeye çalışırdı. Genellikle ereksiyon olamaz veya ereksiyonu sürdüremezdi. Bu onu özellikle kadın iktidarsızlığıyla alay ederse cinayet işlemeye meyilli bir öfkeye sürüklerdi. Sadece kurbanı boğazlayıp öldürdüğünde orgazma ulaşırdı. Çocuk ve ergen kurbanları genellikle her iki cinsiyettendi. Ocak 1983'e kadar öldürülen 4 kurbanın katillerinin aynı olduğu sonucuna varıldı. Binbaşı Mikhail Fetişov başkanlığında bir ekip kuruldu ve soruşturmacılar arasında giderek Orman Yolu Operasyonu olarak anıldı. Fetişov Rostov'da 4 vakayı çözmekle görevli 10 kişilik bir soruşturma timi kurdu. Bulunan cesetlerin birikmesi ve kurbanlara verilen yaraların desenleri arasındaki benzerlikler Sovyet yetkililerini bir seri katilin varlığını kabullenmeye zorladı. 6 Eylül 1983'te Sovyetler Birliği savcısı bugüne kadar aynı katile atfedilen 6 cinayeti birbirine bağladı. Cinayetlerin vahşiliği ve kurbanların bedenleri üzerindeki iç organ çıkarma işlemlerinin hassasiyeti nedeniyle polis cinayetlerin organ nakli için organ toplayan bir grup tarafından yapıldığını düşündü. Polisin çabalarının çoğu katilin akıl hastası, pedofili veya eşcinsel olması teorisine götürdü. Psikiyatri koğuşlarında yatmış ve pedofili suçundan yakalanan insanların incelenmesi ve araştırmasına yol açıldı. Kayıtlı cinsel suçlular da araştırıldı. Eylül 1983'ten başlayarak cinayetleri zihinsel engelli birkaç kişi üzerine almaya çalıştı. Ancak polis şüphelilerden itiraf aldıkça cinayetler hala işlenmeye devam ediyordu. Bu sebeple cinayeti işleyenin onlar olamayacağı kanısına vardı. 13 Eylül 1984'te Andrey Rostov otobüs terminalinde genç kadınlarla konuşmaya çalışırken iki dedektif tarafından gözlemlendi. Andrey şehir merkez pazarına vardığında tutuklandı. Eşyalarında yapılan aramada 20 santimlik bir bıçak, bir ip ve bir kavanoz vazelin bulundu.
Ayrıca eski işverenlerin birinde bir hırsızlık nedeniyle soruşturma altında olduğu bildirildi. Bu da araştırmacılara onu uzun süre elde tutma yetkisi verdi. Andrei'nin şüpheli geçmişi ortaya çıkarıldı ve fiziksel tanımı son cinayetteki görgü tanıklarının gözlemleriyle uyuşuyordu. Ancak yeterli delil bulunamadığı için serbest bırakıldı. Ancak 29 Kasım'da tekrardan gözaltına alındı ve hakkındaki iddianame kendisine okunduğunda gözyaşlarıyla Andrey her şeyi itiraf etti. Suçlamalar listesindeki her cinayeti ayrıntılarıyla itiraf etti ve detaylı olarak anlattı. Mahkeme süreci sonucunda idamına karar verildi ve başına bir el ateş edilerek idam edildi. Andrey Çikatilo sadece bir katil değil, aynı zamanda çöken bir sistemin içinden çıkan korkunç bir yüzdü. Adalet yerini buldu mu? Belki. Ama ardında kalan travma hala konuşuluyor.